Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, dokuz Ağustos Pazar İstanbul yarış programına tekrar sizlerle beraberim. dokuz koşulu bir programımız var. iki altılı programımız var sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on dörtte start alıyor. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çimle start alıyor sevgili dostlar. Evet, birinci altılı ganyanımızın da dokuz atımızın start alacağı bu koşuda sizlere dört ata kadar yer vereceğim sevgili dostlar. Yarın kuponumda şanslı olacak dört atı sizlerle paylaşacağım. İlk şanslı atım Ankara'da şartlı dörtte ikincilikle ayrılan e, ve de kısa vade sekizde de iki bin metre çiminde üçüncü olan e, İstanbul'a ilk defa gelecek olan o da Özcan Yıldırım'la çok şanslı olur diyorum. Bir numara ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım Adana'da formda gelen bin sekiz yüz metre çimini kazanan Uğur Timur'la, yine Uğur da üstünde sevgili dostlar. Bunu da kuponumda yer vereceğim. İkinci atım olacak iki numarayı sevgili dostlar. Üçüncü atım <clears throat> İstanbul'da bu mesafeyi kazanan Mustafa Çiçek'le şimdi Ayhan'la start alacak olan o da dört numara Poker Face sevgili dostlar. Ayhan Kurşun'la ilk defa start alıyor. Bunu da mutlaka kuponuma ilave edeceğim. Son koşusu da iki bin iki yüz metre çimi handikap on beşte de üçüncülükle ayrıldı. Ondan önce koşusu zaten bu mesafede kazanma başarısı gösteren Poker Face yine çok şanslı olur diyorum. Dördü de iki, üçüncü şanslı atım olarak önereceğim. Son olarak dördüncü atım son koşusunu iki bin iki yüz metre çimle kazanan e, Ali ile sevgili dostlar, mesafe kısa gelmezse e, kazanır diyorum. beş numarayı da ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Ali Kaçmaz da çok şanslı olur. Çimde gerçekten e, uzun da iyi işlere sahip olan İstanbul'da Maylen koşusunda zaten üçüncülükle ayrılmıştı bu mesafede ve son koşusunda handikap on beşi iki bin iki yüzde e, gerçekten başarılı koşarak kazandı. E, kısalan bu mesafede şanslı olur diyorum gene de sevgili dostlar. beşi de kuponumda dördüncü atım olarak sizlere önereceğim. Sıralamam bir, iki, dört ve beş nolu atlar birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında kuponumda yer vereceğim atlar sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz şartlı bir. iki yaşlı İngilizler bin metre çimle start alıyor. on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Hiç koşmamış atlarımızın bir arada olduğu bir koşu olacak sevgili dostlar. Burada da sizlere beş ata kadar yer vereceğim. İlk önceliğim sevgili dostlar Ahmet Çelik'le start alacak olan on bir numarayı ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım bir numara, o da Karataş'ta start alacak olan e, Bir numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere önereceğim. İki, üçüncü atım, o da Bursa'dan güzel hazırlıklarla e, bu koşuya hazırlanan Bursa'dan gelen e, atımız sevgili dostlar. İstanbul'da ilk defa e, start alacak olan atlarımızın arasında Bursa'da harika işlerle start. E, evet, ikinci koşumuz şartlı bir. İki yaşlı İngilizler bin metre çimle start alıyor. İlk defa start alacak e, on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada ilk şans vereceğim atım Ahmet Çelik'le e, start alacak olan on biri ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar. İkinci atım bir numara Halis Karataş'la start alacak olan biri de ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Üçüncü atım iki numara Bursa'da gerçekten güzel hazırlıklar geçiren ve de İstanbul'a gelen Tolga'yla çok şanslı olur diyorum. ikiyi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Üçüncü atım olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Dördüncü atım altı numara olacak. Kerem Janti Ayhan Kurşun'la start alıyor. Ee, sevgili dostlar, dördüncü atım olarak altıyı öneriyorum. Son olarak da sekiz numara Hişman Çizik'le hiç yabana atılacak atımız değil. Gerçekten güzel hazırlıklarla bu koşu bu koşuya hazırlanmış sevgili dostlar. Golopları harika. Hişman'la da çok şanslı olur diyorum. sekizde beşinci atım olarak kuponumda yer vereceğim. E, sıralamam on bir, bir, iki, altı ve sekiz nolu atlar benim için yeterli olacak ikinci koşuda sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz Nuri Dürüst koşusu olacak. Kısa vadeli dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler iki bin sentetik kumla start alıyor. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada iki ata kadar yer vereceğim. Yani ikisinden birinin kazanmasını bekliyorum. Zaten yarış ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Son koşusunda e, hem kısa geldi diyorum hem de Kabakum'da Kocaeli'de başarılı olamayan tekrar sentetiğe, yani sevdiği piste dönecek olan e, sevgili dostlar, o da bir numarayı e, sizlere ilk şanslı atım olarak Ahmet Çelik'le start alacak olan biri ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım yarış hayatını İstanbul'da başlayan, e, bu grupla ilk defa koşacak olan Adana'da harika koşulara sahip e, olan arkadaşlar, uzun aradan sonra Burs, e, İstanbul'a gelecek olan atımız, o da e, iki numara Hişman Çizik'le çok şanslı olur diyorum. Yani bu iki atın arasında geçecek bir koşu bakıldığında yani bir ve iki nolu atlar benim için yeterli olacak üçüncü koşuda sevgili dostlar.
Evet, dördüncü koşumuz handikap on altı, dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre çimle start alıyor. Burada da on üç Arap atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Burada banko olarak önereceğim bir atım var sevgili dostlar. O da Halil Kaplan'la start alacak olan bomboş kiloyla start alıyor sevgili dostlar. on bir numarayı sizlere banko olarak önereceğim. Ee, biraz sonra videosunu izleteceğim. Neden banko olarak sizlere sundu, sunduğumu sevgili dostlar, onu da sizlere söyleyeceğim. O zaman Hişman Çizik'le start almıştı. altmış kiloyla koşmuştu. Şimdi Halil Kaplan'la bomboş kiloyla koşuyor. O zaman çok faullere maruz kaldı. Hatta e, virajı en sonuncu dönmüştü sevgili dostlar. Evet, şimdi videosunu e, hemen açalım. Hep beraber izleyelim sevgili dostlar. Bakın e, mavi formalı, siyah kepli, e, yani öndeki kırat değil, e, arkadaki atımız olacak sevgili dostlar. Evet, yarışı izleyelim. Ondan sonra tekrar konuşalım sevgili dostlar.
Sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. altı numaralı Beyhan Efe koşun lideri, fark azaldı.
Bir numara Alsancaklı sevgili dostlar. Bir numara.
İçinden de gelen iki numaralı Azant bariyer dibinde. yedi numaralı Muhsin daha geri doğru kulvarda.
Bakın e, bariyer dibine girmeye çalıştı.
dokuz numaralı Ferhal dışlarından bir numaralı Alsancak'la onun dışından on numaralı Nibolay'ın dışından da beş numaralı Aksakal'ın ve üç numaralı Bütün Ay'ın atakları var.
Maalesef olmadı. Sonra dışa almaya çalıştı. Yine önü kapandı.
Son dört yüz metreye girildikten sonra koşun lideri iki numaralı Azant şimdi fark bir boya kadar çıktı.
Hişman çalışıyor şu anda. Yine geldi. Yine önü kapandı.
İçinden dokuz numaralı Ferhal yanından on numaralı Nibol dışarıdan beş numaralı Aksakal atak yapıyorlar.
İçten gidecekti. Dışa kadar açıldı.
Fark iki boy kadar orta kulvardaki iki numaralı Azant önde.
Buradan başladı sprintine şimdi arkadaşlar.
Son metrelerde farkı açmayı sürdürüyor. beş boyluk farkla iki numaralı Azant önde ve koşuyu kazanıyor.
Hişman'la.
on numaralı Nibolu ikinci oldu. bir numaralı Alsancaklı ve beş numaralı Aksakal üçüncülük için.
Evet arkadaşlar, e, videosunu da izledik. Hişman'la gerçekten çok faullere maruz kalan Alsancaklı şimdi Halil Kaplan'la start alıyor. Yani kazanmaması hiçbir neden yok. Ee, inşallah Halil e, Hişman gibi aynı hataya düşmez. Biraz önlerde yarış takip ederse kazanır diyorum. Yani kuponumda banko olarak bırakacağım Alsancaklı'yı. Gerçekten o kadar faullere maruz kalmış ki bariyer dibine alıyor, kapanıyor, biraz çıkıyor, yine kapanıyor, bir daha çıkıyor, yine kapanıyor. Artık yani e, o zaman da kafaya alan zaten e, Üsküdar'ı geçmişti yani diyelim, atı alan Üsküdar'ı geçer diyoruz da sevgili dostlar. Aynı şekilde sprintini attı ama üçüncülükte kaldı. Bu sefer Halil'le çok şanslı olur diyorum. on kilo gibi bom, e, yani kilo da indirimi aldı. elli kiloyla koşuyor. E, bu sefer foto önde geçer diyorum. on biri sizlere bank olarak öneriyorum. Dördüncü koşuda ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında sevgili dostlar. Evet, beşinci koşu handikap on dört. dört yaşlı Araplar iki bin yüz metre sentetik kumla start alıyor.
Evet, burada da on sekiz e, Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Kalabalık bir koşu olacak sevgili dostlar. Burada da sizlere dört ata kadar yer vereceğim. İlk şanslı atım e, yedi numara Bersun Ateşi olacak sevgili dostlar. Son koşusunda yani e, İstanbul'da handikap on altıda iki bin yüz metre çiminde üçüncülükle ayrılmıştı. Ondan önce geriye geldiğimizde iki bin metre kumda İstanbul'da handikap on dörtte ikincilikle ayrıldı sevgili dostlar. Gerçekten güzel bir yarış çıkarttı. yedi numara Bersun Ateşi'nde mutlaka kuponumuza ilave edelim. Hemen arkasında üçüncü olan o da beş numara Foto Kızı sevgili dostlar. O da kumda İstanbul'da handikap on dördü e, Bersun Ateşi'nin arkasında üçüncülükle ayrılmıştı. Hatta o koşuya ikisi bir girip yani biri birinci biri ikinci e, olacak diye bakıyordum. Ama sonradan gerçekten harika bir açılış yaptı o da. Furkan Yüksel'le Uçan Naz arkasında kalmıştı zaten Bersun Ateşi ile Foto Kızı'nın. Ama e, son elli metre kala e, at sanki e, tekrar yarışa yeni başlamış gibi e, durduğu yerden sprint atıp ve de kazanma başarısı gösterdi. E, Uçan Naz'ı da onda Furkan Yüksel'i de tebrik edelim sevgili dostlar. Evet, ilk atım yedi demiştik. İkinci atım on beş Foto Kızı olacak sevgili dostlar. Üçüncü atım Mengü, Mengü Alp olacak. Hişman Çizik'le e, çok şanslı olur diyorum sevgili dostlar. Yabana atmayalım. Üst üste İstanbul'da e, Maiden'de e, iki bin metre kumda o da ikincilikle ayrılmıştı. Şimdi Kocaeli'de koştu koştu pek e, önemsemiyorum. E, zaten mesafede kısaydı. Şartlı on dokuzu e, İstanbul'da bin dört yüzü kazanma başarısı göstermişti. Son koşusu çimde sekizinci ayrı iki bin iki yüz metre çimde. Yani gerçekten sonlarda etkili gelir diyorum Hişman'la. iki Mengü Alp'i de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Ve de son olarak sevgili dostlar yine Furkan Yüksel'le start alacak olan ilk defa Yurtan olacak on yedi nolu atımız sevgili dostlar. Son koşusunda handikap on beşe bir çim yarışı gösterdiler. iki bin iki yüzde altıncılıkla ayrıldı. Bu sentetikte e, koşarken hep kısa mesafede koştu. Şimdi uzayan mesafede sentetikte adından söz ettirebilir sevgili dostlar. Mutlaka on yedide Furkan Yüksel'le böyle atları sever. E, aynı geçen koşuda yaptığı gibi burada da bir e, bomba yapabilir sevgili dostlar. on yediyi de kuponumuza ilave edelim. Evet, sıralamam yedi, on beş, iki ve on yedi nolu atlardan yana kullanacağım beşinci koşuda sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuz grup üç. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alıyor. Burada da on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var, yedi ile on iki nolu atlarımız ekür olarak start alıyor sevgili dostlar.
Evet, gerçekten çok zor bir koşu ama üç ata kadar yer vereceğim burada sevgili dostlar. Yani hangi atı çıkartırsak o gelecek gibi bir koşu. Birbirlerinden e, gerçekten kalite atların bir araya geldiği, üst üste koşu kazanan atlarımız. Kumda aynı şekilde, çimde aynı şekilde. Ama tabii ki ilk tercihim altı numara Halis Karataş'la üçte iki yapan sevgili dostlar dördüncü kez de e, start alacak olan Halis de bir tek bin iki yüz metre çimini e, koşarak kazanan altı numara var sevgili dostlar. İlk şanslı atım tabii ki Halis Karataş'la start alacak olan altı nolu attan yana kullanacağım sevgili dostlar. Evet, bu koşunun üçüncüsü olan o da İstanbul'da şartlı beşte bir numaranın kazandığı koşuda Hişman Çizik'le start almıştı. O da e, hemen arkasından bir boy yarım boy, yani bir buçuk boyla üçüncülükte ayrıldı. Yani altmış iki, bir on iki altmış iki ile Halis Karataş kazandı. bir on iki yetmiş dokuzda da yani Salise ile üçüncülükte kalan o da sekiz numaralı atımız Hişman Çizik'le bu sefer daha farklı koşar diyorum. sekizde ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım o da son koşusunda üçüncülükle ayrıldı. A üçte Ankara'da bin iki yüz metre çiminde gerçekten başarılı koştuğunu düşündüğüm Mücahit Bayır'la sevgili dostlar üçüncü olan e, Anadolu Aslanı'nda mutlaka kuponumuza ilave edelim. Şimdi Akın Sözen'le tecrübeli jokeyimizle start alacak olan bir numara Anadolu Aslanı'nda üçüncü şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Sıralamam altı, sekiz ve bir nolu atlar benim için yeterli olacak. Gerçekten çok zor bir koşu. Ee, inşallah yazdığımız atların biri yüzümüzü güldürür sevgili dostlar. Evet. Yedinci koşumuz şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin metre çimle start alıyor. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da ilk defa start alacak İngilizlerin bir koşusu olacak. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Sıralama vermek istiyorum. İlk şanslı atım sevgili dostlar Halis Karataş'ta start alacak olan üç numara. İkinci atım bir numara Gökhan Kocakaya'yla ve son olarak da beş numara Ayhan Kurşun'la e, baktığımda gerçekten güzel işlerle bu koşuya hazırlanan bu üç atın e, arasında geçeceğini düşünüyorum. üç, bir ve beş nolu atlar yedinci koşuda yeterli olur diye gördüğüm atlar sevgili dostlar, ön plana çıkardığım atlar olacak yedinci koşuda. Evet, sekizinci koşumuz handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik kumla start alıyor. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada iki ata kadar yer vereceğim. İlk şanslı atım bin beş yüz metre e, Kumunda kazanma başarısı gösteren e, sevgili dostlar Özcan'la son viraja kadar gerçekten rahat geldi ve de kafayı aldı ve de kazanma başarısı gösteren beş numara Azmantor'u ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar. İkinci atım e, evet yarışı çok gerilerde takip etti. Sprintini ayarlayamadı ger- gerçekten sevgili dostlar. Geç kalan Hişman'la da ikinci olan şimdi e, altı numara yine Hişman'la start alıyor. Bunu da kuponumda mutlaka yer vereceğim sevgili dostlar. Azmantor'un kazandığı koşunun ikincisiydi. E, bu sefer Hişman'la farklı koşar diyorum. Önlerde takip edip e, avlamaya çalışacak Azmantor'u sevgili dostlar. Kuponumda yer vereceğim. iki at beş ve altı nolu atlar benim için yeterli olacak sekizinci koşuda sevgili dostlar. Evet, dokuzuncu koşumuz son koşumuz sevgili dostlar. E, ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Burada da grup iki üç yaş Araplar bin iki yüz metre çimle start alıyor. on sekiz Arap atımızın e, mücadelesini izleyeceğiz. E, yine zor koşuyla kapanış yapıyoruz. Tabii ki burada ilk tercih edeceğim atım Bosna Hersek sevgili dostlar. Gökhan e, Gökçe ile start alacak olan üç numara Bosna Hersek'i Gökhan Koca, e, Gökhan Gökçe ile pardon arkadaşlar dört sefer binip üçünü de üst üste çimde kazanma başarısı gösteren çok şanslı diyorum Bosna Hersek sonlarda gerçekten çok akışlı geliyor ve de fotoya doğru uzanıyor. Yine şanslı olur diyorum. üçü ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar. İkinci atım Gökhan Kocakaya'yla da ikide iki yapan İstanbul şartlı üçte bin iki yüz metre çimde bu mesafede harika koşarak kazanmaya başarısı gösteren Kubilay Bey'i de mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Yani bu iki atın dışına çıkacağını düşünmüyorum. üç Bosna Hersek, on iki Kubilay Bey benim için yeterli olacak. iki Gökhan'ı kuponumda yer vereceğim. Biri birinci, biri ikinci de olabilir. Hatta ikili bile denenebilir sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın da kapanış ayağı. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Mutlu bir pazar geçirmeniz temennisiyle bol kazançlı bir gün olsun sevgili dostlar. Tuttuğunuz atlar ganyan, ayakları düz basar inşallah. Kazanan şanslı kişiler bizler oluruz sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum sevgili dostlar.